Yine güzel bir yayınla sizlerle beraberiz. Engelsiz Medyamızın çok değerli takipçileri. Evet, bugün Anneler Günü, bu hafta Engelliler Haftası. Şimdi anne olmak, o duyguyu yaşamak gerçekten çok farklı bir durum değerli arkadaşlarım. Ben şöyle anlatayım size. Dünyanın en mutlu insanı kimdir diye soran olursa annelerimiz hep bunu ifade etti. Hep bunu söylediler. Tabii haklı. Bu vesileyle Anneler Günü'nün sadece bir güne mahsus değil, yılın 365 günü kutlanması gereken, hatırlanması gereken bir gün olduğunu ifade etmek istiyorum. Kıymetli dostlar, annelerimizin özellikle engelli evladını yetiştirmek için mücadele eden annelerimizin, kendisi engelli olup da evladını yetiştirmek için mücadele eden annelerimizin, şehit annelerimizin, vefat etmiş olan tüm annelerimizin bu güzel anlamlı günlerini fark ediyoruz, farkında oluyoruz ve onları kutluyoruz arkadaşlar. Bu vesileyle tüm annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun. Diğer bir konumuz biliyorsunuz 10-16 Mayıs Engelliler Haftası. 10-16 Mayıs her yıl bütün etkinlikleriyle, coşku ile engelli dernekler tarafından, STK'lar tarafından kutlanır. Programlar, etkinlikler yapılır. Biz de toplumun içerisinde var olan gerçekten geniş bir kitleye hitap etmiş hem ulusal hem de uluslararası bir kanal olarak Engelsiz Medya TV olarak 10-16 Mayıs Engelliler Haftası, Farkındalık Haftası'nın daha doğrusu engelli kardeşlerimiz adına, kaderdaşlarımız adına kutlu, kutlu olsun diyoruz ve kutluyoruz. Hatta farkında olunmasını istiyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, ben Engelsiz Medya TV olarak şunu söyleyeyim. Kutlamalar tabii ki olsun. Tabii ki kutlamalar yapılsın. Tabii ki eğlenceler olsun. Tabii ki engelli kardeşlerim ellerinden geldiğinin en güzel şekilde eğlensinler. Gönüllerinden geldikçe tadını çıkarsınlar. Ama ben istiyorum ki 10-16 Mayıs Engelliler Haftası veya 3 Aralık Dünya Engeller Günü'nde engelli kardeşlerimizin 1. İstihdam, 2. Sağlık, 3. Eğitim, 4. Diğer sosyal konular başta olmak üzere tüm konularının konuşulduğu, çözüm odaklı fikirlerin sunulduğu ve buna göre hareket edildiği gün ve haftanın olmasını istiyorum. Eğlence, sosyal aktiviteler tabii ki olmalı, tabii ki yaşanmalı ama biz de bunun yanı sıra bugüne kadar yapılmamış olan istihdam başta olmak üzere tüm konuların konuşulup bürokrasiye, siyasi kanatlara ve büyük STK'lara aktarılmasını istiyorum.
Türkiye'de yaklaşık 12,5-13 milyona yakın engelli vatandaşlarımız var. Aileleriyle bu 20 milyonu bulan bir sayı. Yani Türkiye nüfusunun şu anda 1/4'ü engelli bireylere hitap ediyor ve kendisi de engelli. Bu bakımdan şöyle baktığımda engelli bireyler bir yumruk olsa, bir bütün olsa gerçekten sesimizi gür bir şekilde ifade ederiz. Gerek özel sektör, gerek kamusal alanda birçok çalışmayın ve yeniliğin önünü açmış oluruz. Zaten devletimiz arkadaşlar, yani bu sözümü nasıl anlarsınız bilmiyorum ama devletimiz o kadar çok hak vermiş ki bunu inceledikçe, gördükçe, içinde bulundukça daha iyi anlayabiliyorum. Bu hakların kullanılması hem özelde hem kamusal alanda çok değerli ve çok önemli, benimsediğim bir konu. Bunu da bizler birlik olarak sesimizi duyurarak yapacağız arkadaşlar. Yani iki folklor oyun ekibi, işte söz, sanat, müzik, tiyatro vesaire bunları yapmak da bir ayrı konu. Ama benim dediğim şekilde konferanslar, konuklar, konular, projeler, programlarla bu 10-16 Mayıs'ı dolu dolu geçirmiş olsak emin olun hem istihdam kapıları açılır, hem sağlık kapıları açılır, hem de eğitim kapıları açılır. Zaten var olan bütün kurallar işletilir, kullanılır, uygulanır değerli dostlarım. Engellilik normal şartlarda vücuttaki bir uzuv eksikliği değildir. Engelli olan bir kişi dünyaya ve sevdiklerine bakış açısı olmayan kişidir. Bakış açısıyla bakamayan, yani bakmak ve görmek kavramını uygulayamayan kişidir. Bizler engelli kardeşlerimizle beraber topluma şunu söylüyoruz. Biz sizin içerisinizde, sizle beraber yaşıyoruz. Siz bizi fark edin. Bizim farkında olduğunuz zaman erişilebilirlik noktasındaki çalışmalar, bizim hayatımızı kolaylaştırmaktaki çalışmaları daha hızlandırır. Ama hani iğneyi önce kendimize batıralım derler ya. Bizler önce bunu kendimiz yapacağız arkadaşlar. Sevgili dernekler, sevgili dernek yönetimleri, sevgili başkanlarımız, STK başkanlarımız, sizlere sesleniyorum. Engelsiz Medya TV olarak biz şunu söylüyoruz. Bakın, eğlence, gösteri bunları yapın. Programlarda engelli kardeşlerimizin yeteneklerini sonuna kadar kullanmasına yol açın, sebep olun, yol gösterin. Ama sevgili başkanlar, lütfen bir konferans kurun, bir proje yapın, bir çalıştay yapın, bir genel olarak Türkiye'de başkentte bir program yapın. Büyük şehirlerde güzel programlar, sunumlar yapın. Engelli kardeşlerimin hakları nelerdir? Engelli kardeşlerim nelerden şikayetçidir? Engelli kardeşlerime neler verilmelidir? Engelli kardeşlerimin hayatını neler kolaylaştırır? Bütün bunları söyleyin arkadaşlar. Bakın sizler bunu yaparsanız toplumun önünde engelli kardeşlerim sesi daha çok duyurur. Ben buradan Engelsiz Medya olarak bunu söylüyorum.
Engelli kardeşlerimin acil olarak istihdama ihtiyacı var. Engelli kardeşlerimin acil olarak toplum içerisinde var olabilmeleri için erişilebilirlik sorunlarının çözülmesine ihtiyaç var. Engelli kardeşlerimin birliğe, beraberliğe ihtiyacı var. Bakın, devletimiz sonuna kadar haklarımızı vermiş. Devletimiz sonuna kadar bizim yanımızda. Özel sektörde bunu bu şekilde yapan birçok kurum, kuruluş var. Ben bunların hepsini yürekten kutluyorum. Gerçekten engelli kardeşlerime sonuna kadar destek olan özel sektörde bir dünya insan var. Kamusal alanda şu anda engelli kardeşlerim yaklaşık 80 bine yakın bir personel istihdamı gerçekleşiyor. Ama bizler istiyoruz ki EKPSS'nin kapsamı genişletilsin. EKPSS'nin sistemi değişsin. Sınavlar farklılaştırılsın. Engelli kardeşlerimin kendine göre işler verilsin. Engelli kardeşlerimizin kendine göre istihdam alanı açılsın, eğitim alanı açılsın. Zaten var olan bütün haklarımız sonuna kadar kullanılsın. Bakın, birlik olamazsak, beraberlik içinde hareket edemezsek sesimizi duyuramayız. Son çıkan yasalar, ÖTV muafiyeti yasası, emeklilik yasası, her yönüyle engelli vatandaşlara hitap eden bir yasa. Bakın, yanlışı ve doğrusu, eksiği ve fazlası. Bunların birçoğunu bizlerin hatalarımız yüzünden geldiğini bilin arkadaşlar. İstismarlar, gerek verilen hakların kötü kullanımı, gerek bu raporlar noktasında yanlış alınan kararlar, bunların hepsini topladığımızda engelli kardeşlerimizin aleyhine birçok sorun karşımıza çıktı. Devlet bununla ilgili tedbir almak zorunda. Alıyordu arkadaşlar. Ben bunu daha öncelerden 2023 yılından beri sürekli söylüyoruz yayınlarda. Ne diyoruz sizlere? Bakın, yasalar değişecek, istismarlar arttı, suistimaller arttı. Sonuçta gördük çıkan yasaların. Ha, iyi yönü de var mı? Tabii çok iyi yönleri de var. Bunları göz ardı etmek de zaten yanlış olur. Edemeyiz de. Ama devletin vermiş olduğu bir hak var. O hakkı hep birlikte biz kullanacağız. Engelli kardeşlerime sesleniyorum. Lütfen birlik olun. Lütfen beraberlik içinde hareket edin. Bakın, 12,5 milyon engelliden bahsediyorum. Bu rakam az bir rakam değil. Siz birlik olamazsanız, birliğinizi, beraberliğini sağlayamazsanız hakkınızı arayamazsınız arkadaşlar. Bizler yayınlarda sizler için elimizden geleni yapıyoruz değerli dostlar. Bizler dernek değiliz, STK değiliz ama sivil toplum kuruluşları ve dernekler açısından baktığımızda sosyal medyada Engelsiz Medya TV olarak gerek ulusal gerekse uluslararası birçok platformda sizleri sonuna kadar savunuyoruz. Sizlerin sonuna kadar haklarınızı ve yaşamsal imkanlarınızın olmasını istiyoruz ve bunu benimseyerek anlatıyoruz arkadaşlar. Sizlerden de ricamız bizlere destek olmanızdır. Nasıl ki derneklere, STK'lara üyelik oluyorsa bu kanallara da abonelik, üyelik bedava arkadaşlar. Ücret yok. Hiçbir şekilde bakın bunu özellikle söylüyorum. Biz sizden hiçbir talebimiz asla olmadı. Asla da olmayacak. Çünkü biz engelli kardeşlerimizin yanında olmanın yolundayız. 10-16 Mayıs Engeller Haftası'nda her günü dolu dolu geçirin arkadaşlar. Her bir siyasetçinin kapısını çalın. Bakın iktidar muhalefet fark etmez. Siz sesinizi doğru şekilde, doğru anlamda ifade ederseniz kesinlikle ve kesinlikle başarılı gelir. Sözlerimi çok uzatmadan bu farkındalık haftasının engelli kardeşlerimizin yararına olan proje ve çalışmalara vesile olmasını temenni ediyorum. Engelsiz Medya TV olarak yanınızda olduğumuzu sürekli söylüyorum. Her türlü sorunuzu çözmek ve sesinizi duyurmak için elimizden geleni yapacağız, yapıyoruz arkadaşlar. Gururla söyleyebileceğim son bir cümle vardır ki Engelsiz Medya'nın hangi konu gündeme geldiyse, hangi konuyu anlattıysa emin olun ses getirdi. Emin olun çözüme gidildi. Devletimize teşekkür ediyoruz. Bizi dinlediği, bizi duyduğu için. STK'larımıza teşekkür ediyoruz. Büyük kuruluşlara teşekkür ediyoruz. Derneklerimize teşekkür ediyoruz. Engellilerin haklarını savunan kim varsa A'dan Z'ye hepsine teşekkür ediyoruz. Toplumumuza da şunu çağrımızı yapıyoruz. Biz engelli değiliz. Biz sadece Yaradan'ın özel kullarıyız arkadaşlar. Özel kulların yaşamsal alandaki zorluklarını giderirseniz bu sizin insancıl olarak yaptığınız en doğru işlemdir. Bu vesileyle kardeşlerimin, kaderdaşlarımın 10-16 Mayıs Engeller Haftası'nı, Farkındalık Haftası'nı tebrik ediyorum. Güzel sonuçlar olmasını temenni ediyorum. Eli öpülesi annelerimin de tekrar Anneler Günü kutlu olsun. Sizleri seviyoruz. İyi ki varsınız. İyi ki bizimlesiniz. Engelsiz Medya A'dan Z'ye her an her gün 7/24 sizlerle arkadaşlar. Biz sizi seviyoruz. Sevgi ve saygılarımızla kıymetli dostlarım, kıymetli kaderdaşlarım.